Türkiye'nin ilk turfanda pamuk hasatı Adana ilimizden başlar. Bu yıl Adana ilimizde 182 bin dönüm alanda pamuk ekimi var. Çiftçimiz pamuktan para kazanamayınca ekim alanları tekrardan her yıl aşağı aşağı gelerek bu yıl 182 bin dönüm alana düştü.
Yani çiftçi olarak bu yıl 30 TL'nin altına düşmemesini bekliyoruz ama Rabbim her şeyin hayırlısını versin tabii.